Dolabı aşındırıyor işin garibi ama yağları, lekeleri sökmüyor. Çok garip değil mi? Yani benim garibime gitti. Herkese selamlar. Bugün sizinle çokça viral olan buhar makinesini deneyeceğiz. Bütün yüzeylerde denedik. Bakalım abartıldığı kadar var mıymış? Ama almadım ben, kiraladım makinayı. Denemek için. Dedim eğer beğenirsem, memnun kalırsam kullanım alanlarını satın alırım diye düşündüm. Ama maalesef ki bu bir memnuniyet videosu değil. Yani bizden geçerli not alamadı. Öncelikle fırının içinden başladık temizlemeye. Fırının içine bayağı bir basınç uyguladık. Kalıcı lekeleri çıkartmadı. Şu bak görüyorsunuz siyah siyah. Öyle normal yağları çıkarttı. Ankastre ocağın üzerinde denedik. Üzerinde başarılıydı. Sarı sarı böyle kahve çıkarır gibi şeyler çıkardı. Lekeler çıkardı. Burada bayağı beğendik. Ama burası için değer mi bilmiyorum. Yani bu makineyi kullanan varsa yorumlara yazarsa sevinirim. Sen yanlış kullanmışsın. Şurada kullanmalıydın, böyle kullanmalıydın diye. Yani beni uyarabilirsiniz. Bir tek sadece ocak üstünde, yani bu kullandığım yerde memnun kaldım. Yani bunun içinde en az beş bin lira vermeye değer mi? Bir düşündürüyor insanı. En az beş bin lira diyorum. Çünkü daha pahalıya da var. Ben ucuz olan tercih ettim. Basınçta falan sorun yoktu. Bayağı ısıtıyordu makina. Bayağı sıcaktı. Uyguladığı buhar sıcaktı. Makinenin kendisi sıcaktı yani. Daha nasıl olabilir? Basıncı yüksekti. Ama kalıcı lekeleri çıkarmadı. Sadece böyle yüzeysel olarak tozları havalandırdı. Birazdan da göreceksiniz. Pencere kenarlarında denedik. Tozları havalandırdı yani. O kenarlardaki, köşelerdeki siyahlıkları kürdanla, kulak çöpüyle vesaire temizlememiz gereken buradaki kenarları dedik herhalde bu çıkarır. Yani yok, çıkarmadı. Bunu da çıkarmadı. Maalesef ki ben hiç memnun kalmadım makineden. Çünkü gereksiz geldi bana. Bakın oradaki siyahlıkları falan tutuyoruz tutuyoruz. Bir saat uğraştık. Akşama kadar neredeyse bu makinayla uğraştık diyebilirim. Elimle silseydim daha çabuk temizlerdim. Ablam temizlik yaptığı için her yer açıktı ve tozluydu. Sadece tozu havalandırıyordu. Halıları falan yıkıyordu kendisi. Evi havalandırıyordu. Sadece tozları havalandırıyor. Böyle kalıcı lekeleri asla çıkartmadı maalesef ki. Üzgünüm ama. Keşke çıkarsaydı da satın alsaydık dedim. Yani sorun bizde mi, makinede mı anlayamadım. Yani bunu bu kadar övüyorlar ya, bunu çıkardı, şunu çıkardı. Şöyle böyle derzlerde denedik. İlaç sıkıp denedik. Altını çiziyorum. Ona rağmen yani o sarı sarı derzleri Asla asla bir etki yapmadı. Sadece tozları havalandırdı. Sadece tozları havalandırdı. İşte böyle lekeleri falan vesaire çıkartmadı. Bunlar hep toz. Yani bir şey değil onlar. Öyle sarı sarı şeyler yaptığına bakmayın. Onları silince zaten çıkacak. Ev kirli dediğim gibi. Camlarda denedik. Camlarda da yine aynı şekilde buharı tutuyorsun. Tamam, okey. Yine elinle silmen gerekiyor. Çünkü nemli bırakıyor. Bu ilk videomdu. Hatam olduysa kusura bakmayın. Yorumlarınızı merak ediyorum. Sen hata yapmışsın dediyseniz ya da ne bileyim beni uyarmak istediğiniz konu varsa, bu makineyi almayı düşünen varsa onlara bu videoyu yollayabilirsiniz. Küçücük bir yorum bırakarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Ama daha bitmedi. Mutfak dolaplarında da denedik. Burada cama buharı tuttuktan sonra cam beziyle kendim sildim. Yani ne anladın? Yurda gül <laughs> demek istiyorum kendime. Maalesef ki burada şöyle bir sorun yaşadık. Ablamın mutfak dolaplarında leke bıraktı. Böyle iz gibi bir şey yaptı. Boyayı aşındırdı. Baktık bunu fark edince zaten yarıda bıraktık. Dedik yapmayalım. Dolabı mahvedecek yoksa. Ben olanı gösterdim. Karar sizin. Alıp almamak size kalmış. Ben bu ürünü farklı da gösterebilirdim. Satmak için çok güzel, memnun kaldım, şöyle böyle de diyebilirdim ama hayır, öyle yapmayacağım. Beğenmedim. Ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.